Tamam orada. 1, 2, 3.
İşte ne edelim, ben de çobanlık yapıyorum onlarda.
Kayacak bir şey yok ya, gel abi.
Gel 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 gel. Bak arkadaşlar, arabaları buraya park ediyoruz ve yürüyoruz.
Evet, off-road'da başlıyoruz. Antakya bölgesindeki turumuzun 4. bölümüyle artık bu hafta sizlere veda edeceğiz. Bu hafta da yine Amanos Dağları'ndan başlayan turumuz Suriye sınırında son bulacak.
Amanos Dağları bu iklim özelliklerinden dolayı da bölgedeki yabani hayvanlar için çok ideal bir yaşam alanı. Bölgede bulunan karaca ve dağ keçileri için 49 bin hektarlık bir koruma alanı, koruma sahası aynı zamanda burası. Bölgede bu tür çok fazla şelale var demiştik ama yaz döneminde maalesef birçoğu kuruyor. Bu da kuruyanlardan bir tanesi.
Antakya'daki gezimizin bugün artık 4. gününün sonuna doğru geliyoruz. Pek planladığımız gibi olamadı bugün çeşitli nedenlerden dolayı. Ama Arsuz üzerinden Samandağ'ına gitmek haritalarda ve navigasyonumuzda mümkün görünmüyordu. Yol yoktu. Fakat biz bir deneyelim dedik. Zor yollar olarak zor yollardaki zor şartları tercih ettik. Bu yoldan geldik. Stabilize bir yol, sahil yolu. Çok güzel bir yol. Sizler de eğer ki vaktiniz olur da bu taraflarda bu yolu denemeyi düşünürseniz güzel bir tercihte bulunmuş olursunuz. Becce nasıl? Hangi araçlarla gidilebilir bu yolda?
Normal binek araçla da gidilebilir ama çok yavaş ve arabaya zarar vermemesi için çukurlara dikkat ederek gitmeleri lazım.
Hı.
Bir arazi aracıyla daha hızlı kat edilebilir. Muazzam bir manzara, coğrafya çok güzel. Benim de bakir, insanoğlu uzak kalmış buralara.
Bakir, çok bakir. Evet.
Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti.
Evet, artık ülkemizin yani Akdeniz'deki son noktaları diyebiliriz. Buradan sonrasında Suriye başlıyor ama muhteşem bir manzara. Sizin de yolunuz düşerse bu tarafa muhakkak burayı görmenizi tavsiye ediyoruz.
Belki biraz kıskandırmış gibi olacağız ama Amanosların bir de bu yönü var. Bunu da sizinle paylaşmak istedik. Hemen Amanosların Akdeniz'de buluştuğu noktadayız. Samandağ'ın eteklerindeyiz yine. Buraya nasıl gelebilirsiniz? Hemen Arsuz'dan Samandağ'a geçerken sahil yolundayız.
Hatay gezimizin artık bugün son günü, 5. günündeyiz. Bugün de sabahleyin 5'te Kalkış yaptık. Çünkü özel bir durumlar var. Bu durumları yakalayabilmek için de erken kalkmamız gerekiyordu. Bu durumlar ne? Özel olarak bugün seyircilerimizle buluşturacağımız noktalar.
Evet. Bu durumlar şu: gazelle gazella, yani Türkiye'de belirlenen en son ceylan cinsi burada yaşıyor. Biz onu görme umuduyla şimdi yola çıktık. Çok erken çıktık. Çünkü erken saatlerde onları görme şansımızın daha yüksek olduğu bilgisini aldık.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi hemen yine Amanosların daha doğu kısmındayız.
Hı.
Hassa yakınlarında Suriye sınırında olacağız. Tabii küçük bir bölge yok. Bakacağız, bakınarak dolaşacağız. İnşallah göreceğiz bu ceylan.
Başka neyimiz var bugün seyircilerimize buluşturacağımız sürpriz?
Ceylan'dan hemen önce bir tane gölümüz var. Bu bölgenin kalmış olan tek doğal gölü. Amik Ovası'nın bir kalıntısı. Onu göreceğiz. Daha sonra ceylanlara gideceğiz.
Evet. Bugün aracı niye ben kullanıyorum ve
Bugün aslında çok zor yolumuz yok. Mehmet Bey o yüzden ayrıldı bizden.
evet, Becce'nin bugün yani artık İstanbul'da bir organizasyonda bulunması gerekiyordu. Onu bir gün önceden İstanbul'a gönderdik. Pilotluk bana, kopilotluk da artık Nehir'e düştü.
Evet.
Kendisi de zaten Türkiye Rallisi'nde önemli derecelere sahip bir kopilot. Biz her ne kadar kendisine takılsak da yarış bitirememiş diye. <laughs> Aslında öyle değildir. Kendisi hakikaten Türkiye çapında büyük bir kopilottur.
Evet. Zaten bugün en zor yolumuz da herhalde dönüş yolu olacak. Amanoslardan ayrılış yolu olacak.
Sabah şu anda saat 6 civarı. Zor yollar olarak yine sınırlarımızda dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Suriye sınırına doğru gidiyoruz. Cilvegözü sınır kapısına 30 kilometre falan kaldı. Ve orada da bu gazelle ceylanlarıyla buluşmayı umuyoruz. Çıkarız çıkarız. Yok canım, çıkarız.
Yürüyebiliriz de. Hayır, hayvanları rahatsız etmemek lazım da.
Ha.
Ses, motor sesi sıkıntı.
O zaman parka
Gerçi çok çok da büyük sıkıntı da değil. Bu arada park edelim hocam, burası aktiftir. Şey yapmayalım yani hiç.
girmeyelim mi?
Yok yok, hayır, girin girmesine de dönmede sıkıntı yaşar mıyız?
Yok ya, çıkarız. Ve şu anda Suriye sınırındayız. Hemen karşı gördüğümüz köy Suriye köyü. Ortadan geçen tel ve direklerin olduğu bölgede Suriye sınırımız. Burada Hatay Dağ Ceylanı olarak adlandırılan ceylanı bulmayı umuyoruz şu an.
Hatay Dağ Ceylanı'nı aramamız, çabalarımız sürüyor. İlk noktada henüz karşılaşamadık. Ama devam ediyoruz aramaya. İnşallah karşılaşırız.
Buraya mı ineceksiniz?
Selamun aleyküm.
O noktaya mı gideceksiniz?
He, ceylan arıyoruz da.
Ceylan mı?
He.
Biraz önce burada aşağıdalar.
Bak nohutun içinde vardı. Şu benim nohutun içinde.
He.
Devamlı 50 tane dün vardı burada. Demin yine oradalardı. Nohutların içinde.
He.
Halepli'ye doğru mu gideceğiz şimdi?
Halapli'ye mi gideceğiz?
Yok yok, o yani burada bulamazsak oraya gideceğiz. Bir tane olsa yeter bize çekmeye.
Burada dolu. Eğer burada olmasa Halapli'ye gidecek. Orada yol gidiyor dağın kenarından asfalta Halapli'ye.
Tamam o zaman.
Hiç bu yolu bırakmayın yani.
Tamam bir bak. Tamam.
Nohutların içine bak.
Tamam.
Şimdi orada vardı.
Tamam. Hadi eyvallah, sağ olasın.
Vardı işte. Durdu, durdu zaten.
Karşıda şu anda duruyor. Dağın yamacı, gördünüz mü?
Nerede? Hala oradalar mı?
Çıkıyorlar kayaların kenarından. Bak kayaların arasından geçiyorlar.
Neredeler ya şu an?
Şu anda Suriye sınırıyla sıfır gidiyoruz. Hemen tel örgüsü yanındayız, tel örgünün. Sol tarafımız Suriye, sağ tarafımız Türkiye. Bu Hatay Dağ Ceylanı'nın peşindeyiz. Biraz uzakta olsa biraz önce karşılaştık. 7'lik bir sürüyle. Ondan önce de bir 5'lik sürüyle karşılaşmıştık. Daha yakından çekebilmek için ileriye doğru gidiyoruz.
Lastiği patlattık abi. Şeyde.
Jantın kenarından at.
Çantın kenarından attı, şey değil, patlatma oldu, patlamadığını düşünüyorum yani.
Yok, gönderdik ama Allah'tan
Bunu şey bul. Değil mi? Takarken yaparız ya. Var mı başka bir şey? Hadi. Getir. Al şunu.
Yani bir dakika ayaklarla beraber yapıyorum.
Yok, çok fazla. Efendim abi. Evet, ceylan araştırmalarımızı bir nebze olsun gerçekleştirebildik. Uzaktan da olsa. Artık yolumuza devam edeceğiz. Fakat ufak bir yine kaza yaşadık. Sol lastiğimiz patladı. Yolumuza devam ediyoruz. Jant eğik. Onu düzelttireceğiz. Ondan sonra stepneyi arkaya alacağız. Devam ediyoruz.
Problem çıkan bir yer. Arkasına doğru, tepenin arkasına doğru devam ediyor.
Ama tam yol yok ama tam yol yok.
Biliyorum.
Hadi oradan durun. Yok.
Şu anda zor yollarda Gölbaşı durağındayız. Burayı size özellikle göstermek istedik çünkü 1970 yılında kurutulan Amik Gölü'nden geriye kalan son kısım burası.
Hatay bölgesindeki zor yollarımızın sonuna geldik artık. Haftaya yeni bir yörede, yeni zor yollarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Gündeme damgasını.